Anlayacağınız. Volkan Hocam New York'tan gene bize desteğini atmışsın. Çok teşekkürler. Ya ben dün chatte sizi gördüm Güven Bey ve sonra unuttum, iyi mi o hengame içerisinde? Kızınız Berfin'in doğum gününü, yeni yaşını bütün kalbimle kutluyorum. Bolu'ya sevgiler gönderiyorum. Berfin inşallah çok daha huzurlu, mutlu, bereketli bir memlekette, bir Türkiye'de en güzel yaşlarını görsün, yıllarını yaşasın. Kucaklıyorum kendisini, öpüyorum. Lütfen bu dileğimi iletir misiniz kendisine? Semracığım hoş geldin. Fon mağduru gillerden misiniz ki? Değilim. Bak bir seferde okudum, görüyor musun? Polatlı'ya da selam gönderelim. Herkese herkese selamlar gönderelim. Mersin'e de öyle. Çok çok teşekkürler. Hepinize hepinize aynen. <laughs> Sen ta o zamanlardan. Saçlarıma bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Yapıştırmak suretiyle teşekkür ediyorum Tolgacığım. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize hepinize atladığım varsa burada adaşım da gelmiş. Cengiz'cim de İzmir'den bağlanıyor. Çok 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 teşekkür ederim. <laughs> Sena diyor ki ben teyze muhabbetini dinlemeye geliyorum. İçim huzur doluyor tüm bu saçmalıklara rağmen. Aynen ya, yani ne yapalım, ölelim mi yani? Dan diye haberlere başlıyoruz, böyle içinden geçiyoruz, dan dun falan böyle sağlı sollu. Memleket bu. Tanıyoruz bu memleketi yani. 52 yıldır burada yaşıyorum ben kendi adıma. Hadi başlayalım. Evet başlayalım. Bugün size bir fotoğraf göstermek istiyorum. Yapay zeka ile yapılmış. Cumhuriyet Gazetesi yayınladı dün. Aha da şu fotoğraf. Evet. Güzel. Bu ne biliyor musunuz? Bu Arda Turan'ın Fonzadelere kaptırdığı paranın yapay zeka ile bir odaya doldurulmuş haliymiş bu. Kaç para diye soracak olursanız iyi para. Yani ben şaşkınlıkla izliyorum tabii bu süreçleri. Birazdan dosyanın ayrıntılarına da gireceğiz ama ne ararsanız var bugün. Entrika, aşk, yalan, rüşvet, dolandırıcılık, soygun hepsi var yani kanalımızda. Niye? Çünkü biz bir günlük gündemle aslında mesela Almanya'nın, Danimarka'nın bir yıllık gündemini falan yiyoruz yani. Onun için yayınlara sığmıyor yani. Yap yap anlat anlat bitmiyor bizim yayınlar. Şimdi bu odada da 13 milyon 900 bin dolar yani çarp çocuğum 30'la böyle bir para varmış. İyi para, <laughs> iyi para. Ben Aslan Hanım'ın yerinde olsam Arda'ya sorardım tabii, Arda Bey'e. <laughs> Ya sen ne akla hizmet bu parayı bu insanlara verdin diye. Evde büyük kriz vardır bence. Evet, 12 metrekarelik bir odada 13 milyon doların resmi. Geçmiş olsun diyeyim ben size. Oralara geleceğiz ama önce isterseniz siyasetle başlayalım. Siyasette de çok sıcak gündemlerimiz var. Hiç bitmeyen gündemlerimiz var. Hatta Efe'cim bana bir nokta, ha tamam peki, bir anda akışı <laughs> kaybettim çünkü.
Siyasette tabii adaylık süreçleri var. Bütün genel merkezlerde herkes birbirine girmiş vaziyette. CHP bir adaylık komisyonu kurmuş. Murat Karayalçın'ın, Gökhan Zeybek'in içinde olduğu ve bu adaylık komisyonu üzerinden yerel seçimlerde il ve ilçe belediye başkan adaylarını belirleyecekler. Kıran kırana bir rekabet var. Güzel, rekabet iyidir. Daha iyisi içinse eğer liyakatli isimler gelecekse her zaman iyidir. Bu arada Tanju Özcan çok tartışmalı bir isim. CHP'de Bolu Belediye Başkanı partisine geri döndü. Bugün de adaylık başvurusunu yaptı. Hayırlı olsun diyelim. Bence Tanju Bey Bolu adayı olarak Bolu'yu bir kez daha kazanır. İYİ Parti kendi içinde acayip bir kriz yaşıyor. O krizden nasıl çıkacaklar bir göreceğiz bakalım ama herkes birbirini suçluyor. Son olarak bugün Ümit Dikbayır demiş ki, Ümit Bey, ben demiş iade itibar istiyorum. Bu taciz iddiasından, dedikodusundan, iftirasından o öyle söylüyor. Kurtulana kadar, aklanana kadar bütün yargı süreçlerini çalıştıracağım. Ben tabii ki istifa ederim paşa paşa bu partiden ve giderim. İstedikleri de bu ama daha önce Sayın Akşener'in benden özür dilemesi lazım diyor. Adnan Beker şimdilik sessiz. Ankara adaylık meselesi İYİ Parti'de nasıl bir şeye evrilecek bilmiyorum. Mansur Bey'i mi destekleyecekler ya da İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu mu destekleyecekler? Yoksa hür ve müstakil İYİ Parti siyasetine, stratejisine devam mı edecekler? Ederlerse bence tarih yazamayacaklar, tarih olacaklar ama tabii kendileri bilir.